Nasıl atrocity veya güzel şeyler yapılır onu söyleyeyim. İlk olarak flipa clip diye bir şey var. Buradan yaşınızı 18 üstü yapın. Yani mesela şöyle rastgele uyduruyorum. Bak 11 bak 14 yapın. İsterseniz 18 üstü yapmanıza gerek yok. Şöyle animate her şeyi seçiyorum. Buradan animate var, bakın onu seçiyorsunuz. Animasyon yapmak için yani. Animasyonunuzun ilk parçasını yapın diyor. Burada nasıl yapılır şeyi. Flipa clip. Bir dakika, ben bir şuraya atlayayım. Çarpı. Heh. Şimdi ilk olarak burada şöyle bir tane top çizelim. Görüyorsunuz burada artı diyorsunuz. Top şöyle. Çok az, çok az hareket edecek. Şöyle. Biraz saçma oldu ama bakın böyle yapılıyor işte. Şöyle ışık varmış. O ne? Bu işte animasyon yapılıyor. Çok kolay yani. Neyse ben şu Duolingo'yu siliyorum abi. Sil. Neyse böyle yapıyor arkadaşlar. Ben ne diyor? Süper. On. Tövbe estağfurullah, bitmiş. Street. Cadde mi?
Museum.
Müze demek.
This city is nice.
Bu şehir mükemmel. Düz mü?
This.
Bu şehir güzel.
My street is famous. Famous.
İşte
Street.
Benim caddem ünlü.
This street is famous. This street is famous.
Is famous.
Famous.
Famous ne? Ha, ben bu cadde.
This
This city is famous. This city is famous.
This city is famous. This city is famous. Seni! This city is famous.
This city is famous.
This city is famous. This city is famous. This city is. Bunun var ya.
This city is city. Famous is
Tamam anne.
Big.
This museum is busy.
İşlek yoğundu.
Busy.
Bu müze işlek. Yes, this is
Museum.
This street is busy too. This street is busy too. Too.
This street is spicy. This city is street is spicy. Abi! Bunun mikrofonuna ne olmuş böyle? Bozuldu mu? Arkadaş, Ecem'in daha doğrusu. Oğlum ne oldu buna be? Ula ben bunu oynamayacağım. Aman dedim, nerede benim matematiğim? Şu anda 365 günde 23 artı 11 eşittir. Burada kaç onluk var? 23 artı 12 kaç eder? 35 eder. Abi. Bir dakika. Anladım. 22 13 eşittir. Ama so ama.
Alparslan dünyanın kaçın. Ortalığa işemezsin ona göre.
Ne?
Abi bir dakika ya. 47 12 mi ekleyeceğiz? Abi! 20. Oh! Bir can bak. 23 artı 13 kaçtır? 36. Yes! 11 6 16. Yani 5. Son. 29 artı 2 kaç? 10 31. 10. Bir canla. Beyni uçtu adamın. Doğucan 20 2005. Böyle oluyor arkadaşlar. Hadi bay bay.